Radyo, televizyon, gazete, dergi, her bir şey meydanda, sergi var, sergi. Esnafa, çiftçiye sadece vergi. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Parsel parsel satılıyor bu vatan. Enflasyon kudurdu, dev oldu dev. İstersen küfür et, istersen sev. Kaçaklara, göçeklere, sığınmacılara bedava arsa, bedava ev. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Parsel parsel satılıyor bu vatan. Medyamızdan şiddet, nefret akıyor. Ekranlar salyalı, pislik kokuyor. Kalemler bölücü tohum ekiyor. Uyan, uyan güzel kardeşim, uyuma uyan. Parsel parsel satılıyor bu vatan. Bu ensar muhacir masalı bitsin. Vatanıma, milletime, Atatürk'e duyulan bu şerefsiz nefret yetsin. Zorla mı getirdik lan sizi? Sevmeyen şerefsiz defolsun gitsin. Uyan, uyan güzel kardeşim, uyuma uyan. Parsel parsel satılıyor bu vatan. Batsınlar diyorum, batmayacaklar. Bitsinler diyorum, bitmeyecekler. AKP durdukça gitmeyecekler. Uyan, uyan güzel kardeşim, uyuma uyan. Parsel parsel satılıyor bu vatan.